Evet, şimdi klavyemiz arkadaşlar metal kasa. Hani o soğuk hissiyatını alıyorsunuz. Efektlere bakmaya devam ettiğimizde bu şekilde sıra sıra ışıkları yanıyor. Yani dediğim gibi ben bile şu anda klavyemin değiştiğini hissetmiyorsam kesinlikle bu klavyeyi, bu gördüğünüz Everest'in bilek destekli metal kasasına sahip oyuncu klavyesini sizlere hediye ediyorum. Bugün sizlerle beraber Everest'in fiyat performans mekanik tuşlara sahip, aynı zamanda rainbow aydınlatması bulunan bu oyuncu klavyesinin incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi gelin isterseniz daha fazla lafı uzatmadan bakalım klavyemiz Valorant'ta bizlere nasıl performans gösteriyor. Evet, klavyemizin şu şekilde bir kutusuna baktığımızda gayet sade bir kutu tasarımı görüyoruz. Arkası siyah, önü beyaz. Arka tarafında arkadaşlar 20 mod ışığının olduğunu belirtmişler. Metal kasasının olduğunu yazmışlar. Mekanik olduğunu falan yazmışlar. Burada da arkadaşlar red switch olduğunu belirtmişler. Aynı zamanda rainbow demişler. Keşke RGB olsaydı tadına yenmezdi ama fiyatı gereği rainbow olduğunu arkadaşlar çok da yadırgayamayız. Şimdi en sevdiğimiz şey şu kutuyu şöyle bir açalım. Klavyemizin sağ sol tarafında bu şekilde sünger desteği var arkadaşlar. Bu gayet güzel, hani kargoda falan kutulamada herhangi bir zarar gelmemesi için. Bu arada metal yüzeyin olduğu ağırlığından belli. Şu da zannediyorum bilek desteği ki evet. Şu kablosu arkadaşlar örgü olsaydı bence çok daha tatlı olurdu. Rampage bu işi güzel yapıyor. Rampage hemen hemen tüm ürünlerinde örgü kablo kullanıyor ve bu daha kaliteli ve daha uzun ömürlü oluyor. Evet, şimdi klavyemiz arkadaşlar metal kasa. Hani o soğuk hissiyatını alıyorsunuz. Ekstradan multimedya tuşları olsun istiyor insan. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bilek desteği bulunuyor. Bunun hemen bir kalitesine bakalım. Tamamen plastik. Yani ekstradan bilek desteği olsun isteyenler için gayet güzel düşünülmüş ve mıknatıslı. Hani şu an bir tık şaşırdım. Sizin de gördüğünüz gibi sağlam bir mıknatısı var. Neredeyse değil, klavye çekiyor. Hani bilek destekli kullanmak isteyenler düşünebilirler. Bu gördüğünüz Everest'in bilek destekli metal kasasına sahip oyuncu klavyesini sizlere hediye ediyorum. Tek yapmanız gereken arkadaşlar Instagram'da bu klavyenin inceleme videosunu bulmak, yorum ve like atıp takip etmek. Sen de bu ve bunun gibi birçok hediyeyi kaçırmamak için şurada çıkan Instagram hesabımı takip edebilirsin. Klavyenin arkadaşlar ışığının parlaklığını şu şekilde açıp kısabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kısılıyor ve açılıyor. Gayet güzel. Aynı zamanda şurada modları var arkadaşlar. FN1 yaptığınızda WASD ve ok tuşları yanıyor sadece. Tekrardan FN1 yapıyorum ve tüm ışıkları yanıp yavaş bir şekilde sönüyor. Bu nefes alma efekti olarak geçiyor. FN2 yaptığımda arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Böyle bastığınızda tüm klavye tuşları oynuyor. Hani bu şekilde bence bir klavyenin RGB olmasına ihtiyacı yok. Hani Rainbow aydınlatma da gayet yeterli arkadaşlar. Aynı zamanda mekanik olduğu için gayet sesini falan duyuyorsunuz. Şu şekilde sizlere sesini daha güzel dinleteyim.
Red switch olduğu için sesi gayet tatmin edici. Caps Lock'u açtığımda burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı bir ışık yanıyor. Yani Caps Lock açık, dikkatli ol gibi. Aynı şekilde Num Lock'u açtığımızda da burada yine bizlere belirtiyor. Efektlere bakmaya devam ettiğimizde bu şekilde sıra sıra ışıkları yanıyor. Bunları FN buradaki tuşlarla yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer de sadece bastığımız tuşlar yanıyor ve gerçekten güzel hissettiriyor. Bu şekilde animasyonlu, efektli birçok modu bulunuyor. Bu da yağmur yağma efekti. Şimdi gelin bu fiyat performans klavyemiz bizlere Valorant'ta nasıl performans sunuyor? Evet arkadaşlar, ben klavyede şu olayı hep söylerim hemen hemen tüm videolarımda. Klavyelerde pahalı, ucuz çok fazla bir şey ifade etmiyor. Hani sonuç olarak buna WASD'ye basıyorsunuz ve yürüyorsunuz falan. Çoğu oyunda bu böyle. Oyundaki performansınızı etkileyen en önemli şey bence mouse. Hani klavye kablosuzmuş, low profilmiş, düşük gecikmeymiş. Çok bir şeyi oynarken hissettirmiyor size. Çok bir şey fark etmiyorsunuz. Ama mouse'lar falan asla öyle değil. Mouse'ların sensörleri, mouse'ların hissiyatı vesaire vesaire. O yüzden hani şu anda ben günlük hayatımda çok daha farklı bir klavye kullanmama rağmen klavyemin değiştiğini hissetmiyorum arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi bana bu şekilde oyunu oynatan tek şey mouse. Yani dediğim gibi ben bile şu anda klavyemin değiştiğini hissetmiyorsam kesinlikle bu klavyeyi tercih edebilirsiniz her anlamda, her yerde. Klavyenin hissiyatı, rahatlığı falan bayağı güzel. Zaten kalitesinden de bahsettim arkadaşlar. Kendisi metal bir kasaya sahip olduğu için ve mekanik tuşlara sahip olduğu için gayet kaliteli hissettiriyor. Ama bir klavye sizin oynayışınızı çok fazla değiştirmez. Evet, videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yanında çıkan o zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.